Üç numaralı doktor. O da bana öyle bir acı verdi ki. Bu kez kıvranmak yerine vay canına dedim. Acılar aslında hayatı tanımamı sağlıyor. Her nefeste biraz daha zorlanıyorum. O günden sonra ne zaman darbe alsam sızlanmadım. Hayat bana nasıl da güçlü vuruyor dedim. Şikayet etmeye bile hakkım yok. Benim gibi bir aptal bunları sonuna kadar hak ediyor. Deli gibi aşıktım. O zamanlar hep sanırdım ki aşk her şeyi yoluna koyacaktır. Aşk ölmeyecektir. Ama sonra o da beni bir anda bırakıp gitti. Kısa sürede alışmam gerekirdi belki. Ama alışamadım. Canım yanıyor. Hala canım yanıyor. Canım çok yanıyor.
Arkey, o Dipali miydi?
Bundan beş yıl önce Dipali bir film teklifi aldı. Kenny ile ikisi. Kenny'nin ilk filmiydi ve o zaman Arkey şimdiki Arkey değildi. Ben o zaman henüz bir oyuncu adayıydım. Tabii Dipali de bu durumda aklını kullandı. Kalbini değil de mantığını dinledi. Aşkın hiçbir anlamı yoktu. Hayatın anlamıysa yıldız olmaktı. Ve o da aşkı seçmedi. Tercihi hayattı. Aşkı değil hayatı seçti. Kenny'yi seçti. Hat-trick yapmış oldum. Hat-trick. Üç kez. Üç ilişki, üç ihanet. Ard arda. Nefis vuruşlar. Hala anlayamıyorum.
Cevabını aldın mı? Seni evden neden kovmadım anladın mı? Çünkü sen benim karımsın. Mantığımı kullanarak kurduğum ilk ilişkim. Sana neden kızgın değilim söyleyeyim mi? Çünkü sen kızmamı gerektirecek hiçbir şey yapmadın. Mesela bana hiç ihanet etmedin. Bana bir kez vurdun ama herkesin içinde yaptın. Davacı olduğunu da herkes bildi. Bana ne silah çekip vurdun, ne kalbime bıçak saplamaya kalktın. Neden biliyor musun? Çünkü ben bunca yıkım ve ihanet gördükten sonra nereden geleceğini anlıyorum. Gerçekle yalanı ayırt edebiliyorum. Ve seni tanıdım. Madhu, sen yalancı değilsin.
Arkey, ben hala sorumun cevabını alamadım.
Ben bütün sorularını tek tek cevapladım.
Dosyayı neden kapattırdın?
Bütün sorularına cevap verdim diyorum.
Ben soru sormaya yeni başlıyorum.
Beni görüyor musun? Karşında kim duruyor senin? Ha? Rishabh Kundura mı? Hayır. Rishabh Kundura uzun zaman önce öldü Madhu. Duyduğuma göre ruh ne ölür ne de doğarmış, farklıymış. Bu yanılgıya kapılmıştım. Ama hayır. Benim ruhum öldü. Benim artık bir ruhum yok mu? Ve bir daha aynı şekilde yanılmamak...
Ne oldu Arkey? Cevap ver lütfen.
Kaç kere söyleyeceğim, sorularına cevap verdim.
Sorduğum en önemli soruya cevap alamadım.
Gerçeğin ortaya çıkmasını istemedim. Bu yüzden de polise bu dosya kapansın dedim, o kadar.
Hatırlıyorum da polisin eve zinciri getirdiği o gece gerçek tamamen anlaşılmamıştı. Dosyayı neden kapattırdın?
Çünkü gerçek ortaya çıksın istemedim dedim. Malik'in hapse atılmasını istemedim. Ayin gecesi bana yine saldıracaktı. Eve de sırf bunun için gelmişti. Ona bu konuyu burada kapatalım dedim. Bir daha açılmamak üzere. Sana söylemesini de istemedim. Ve evet, sırf bu yüzden bu konu tamamen kapansın dedim.
Çünkü senin bütün bunları yaşamanı istemiyordum. Acı gerçeği öğrenmeni hiç istemedim. Benim gibi altından kalkamayıp paramparça ol istemedim. Kendi kanından nefret etmeni istemedim. Senin ruhunda da benimki gibi bir yara açılsın istemedim. Herkes diyor ki dünyada bir tek süperstar var, o da Arkey. Ama ben diyorum ki Arkey öldükten sonra bile hala nefes alacak tek insan. Böyle bir duyguyu en büyük düşmanıma bile dilemem. Senin böyle bir şeyi yaşamına nasıl göz yumabilirim?
कैसा इश्क ये कैसा जुनून है माही, बेकरारी में तू ही करार, तू रह के भी दूर मुझ में है रब्बा, जाने ये कैसा प्यार।
Her şeyi biliyordun. Arkey, sen her şeyi biliyordun. O yüzden benim eve gitmemi istemedin.
Eve gidelim Madhu.
Ben Malik'le ilgili gerçeği öğrendiğim zaman sen biliyordun.
Madhu, eve gidelim.